Merhabalar, lojik devreler dersine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde butonlar hakkında konuşmuştuk. Şimdi bu butonlara ilaveten ilk derste konuştuğumuz lojik kapıların uygulamasını yapacağız. İlk AND kapısıyla başlayalım. AND dediğimizde Proteus'ta direkt AND kapısını alabiliyoruz. Ama daha profesyonel olması açısından internette mesela AND logic entegre diye aratıp yani numarası lojik devre katalog bilgileri var. Bakalım. Yok burada aradığımız. Modeli diyelim. 74 çift 0. Bakalım. 74 çift 0 neyi gösteriyor? Yok. Bu not kapısı. Değil kapıları. Bak, AND kapısı. 74 02 galiba. 74 02. Datasheet'ine bakalım. NOR kapısı diyor. 142 oldu galiba. 2 Data sheet.
Yok. Pardon, ben buraya koyayım. 7408'miş. 7408 datasheet deyince bak gördüğünüz gibi AND kapısı olduğu çıkıyor. Böyle 7408, 74.0 olarak entegreler adlandırılıyor. Bu entegreleri alıp kullanabilirsiniz. Ama biz burada kolay olması açısından AND diye ekledik. Şimdi AND kapısını koyalım. Bu pull down pull down bağlantı şeklimiz A olsun. Pull up da B olsun. A girişi iki girişli bir AND kapısı bu. Daha fazla da olabilir. Kırmızı ledimizi koyduk. Ground'ımızı, GND'mizi de aldık. Çalıştırdık. Şimdi burada yaşanan şey ne? Pull down'dan 0 geliyor. Anahtar kapalı, anahtar açık olduğu için 0 geliyor. Pull up'tan da B, de AB diyeyim. B'den de 1 geliyor. 0, 1, 0, 1, 0. Gördüğünüz gibi led yanmıyor. İkisi de 0 olsaydı mesela alttakini tıklayayım. Mesela burası kısa devre oldu. Buraya yine logic 0 geldi. 0, 0, yine 0. 0, 1'i az önce denedik. Şimdi 1, 0 deneyelim. Yine gördüğünüz gibi 0. Yine AND kapısının çıkışında sinyal yok. 1, 1 deneyelim. A'dan 1 geliyor. Logic 1 geliyor. B anahtar açalım. 1, 1 çıkışımız yine 1. AND kapısı uygulaması bu kadar. Mesela şimdi sırada OR var. OR. İki girişli tek çıkışlı. Şimdi bunu A'ya, birincisini A'ya, ikincisini B'ye, ikisini aynı anda görebilmek için böyle bir şey yapıyorum. Kırmızı ledimizi yine koyduk. GND'mizi yine buraya ekledik.
Şimdi beraber çalıştıralım. Ne oluyor? İkisinden de ilk önce bir 0 sinyali gelsin. İkisinden de 0. 0 0 AND kapısına çıkış şeyinde 0 olacak. 0 geliyor, 0 geliyor, çıkışımız 0. Orada da 0 olacak. 0 1 olduğunda ne oluyor? AND kapısında 0 1 olduğunda çıkışımız 0 veya da ikisinden birisi 1 olduğunda çıkışımız 1, çıkışımız 5, high, logic 1. 0 1 denedik, 1 0. Birinciyi bastık, ikinciye bastık, 0 yaptık. Bunu bastığımızda 1, buna bastığımızda kaldırdığımızda 1 oluyor. 1 0 olduğunda yine AND kapısı yine 0 verir çıkışı. OR kapısı yine 1 verir. İkisi 1 olduğu vakit AND kapısında da çıkış 1 olur, OR kapısında da çıkış 1 olur. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kopyalayalım. Yan tarafa koyduk. Şimdi sırada ne var? NOT kapısı. Bu NOT kapısı kopyala bir şey yapmayalım. Şimdi de bir tane NOT kapısı ekleniyor mu? Bu da ekleniyor. Tamam, sıkıntı yok. Bu girişi tam tersine çevirir. Yani şöyle söyleyeyim. Pull down'du bu. Bu pull up'tı. Bunu da pull down gibi kullanabileceğiz artık. Şimdi buna kaldırdığım, bastığımızda 1 geliyordu. Pull down'da pull bastığımızda 1 geliyor. Pull up'ta bastığımızda 0 geliyordu. Bastığımızda 0 geliyor. NAND kapısı bunu tam tersine çeviriyor, yine 1 verecek. Buradan da 1 gelecek, buradan da 1 gelecek. İkisinden de bastığımızda 1 geliyor olacak.
İkisini de kaldıralım. İkisinden de bundan 0, lojik 0 geliyor. Bundan lojik 1 gelse NOT olduğu için tam tersine çevriliyor ve lojik 0 olarak AND ve OR kapısına aktarılıyor. Şimdi 0 0'ı da gördünüz. Şimdi 0 1 ve 1 1'i deneyelim. 0 1 olduğu vakit. 1 olduğu yani tıkladığımızda diyeyim. Tıkladığımızda 0 lojik 0 NOT kapısı değilini alacak. 1 olacak ve 1 gidecek. Bu A girişinden 0, B girişinden 1 gelmiş olacak. 0 ve 1'den yine bunun çıkışı 0, lojik 0, 0, 1, 0 veya 1'den 1. 1, 1'den yine ikisi de yandı. NOT kapısı da girişin değilini alıyor. Videoların uzun sürmemesi için birkaç part halinde yapacağım. Bir sonraki videoda NOT ve NOR kapısı kısa sürerse XOR ve XNOR'u da beraberine katacağım.